Soru bir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi ziyarete giden hasta annesine verdiği söz sebebiyle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi görmeden geri dönen kişi kimdir? Cevap: Veysel Karani. Soru iki. Sahabelerden sonra gelen nesle ne ad verilmiştir? Cevap: Tabi'in. Soru üç. Veysel Karani sahabe midir? Videoyu beğenip yorum yazarsanız daha fazla kişiye ulaşmasına vesile olabilirsiniz. Cevap: Hayır, tabiindir. Soru dört. Bir kimse Müslüman olmadan önce Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi görse ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettikten sonra Müslüman olsa o kimse sahabe sayılır mı? Cevap: Hayır. Soru beş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh bazı Müslümanlara karşı savaş kararı almıştır. Neden? Cevap: O Müslümanlar zekat vermek istemedikleri için.